Kriptocular. Elif, kriptocuları gözden kaçırmayalım. Ne yapacaklarsa şimdi yapacaklar.
Tamam.
Turkish bankalar, işimiz bitti. Otel internetten çıkıyorum. Başlayalım. 1 milyon dolar Bitcoin aldım.
550 bin dolarlık Ethereum aldım.
20 milyon dolarlık altcoin al.
Tamamdır.
Aç Ali, aç.
Otelin internetinde değiller artık.
Aç.
Hadi Yusuf Baba.
Ali.
Aç Yusuf Baba, aç Yusuf Baba.
Ali.
Hadi.
Ali Korkut Ali duyuyor musunuz? Yıldırım abi. Yıldırım abi, Cem beni duyuyor musunuz?
Ezgi, Kemal abi duyuyor musunuz?
Ha? Duyuyorum.
Duyuyoruz kardeş, duyuyoruz.
Kriptocular hala orada mı?
Evet, buradalar.
Abi otelin internet ağından çıktılar. Kendi internet bağlantıları var galiba. Muhtemelen parayla ilgili işlem yapmaya başladılar.
Cem senin takip edebilmen için bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok, maalesef yok. Ama onları gözden kaçırmayın. Kripto paraları soğuk cüzdana aktaracaklardır.
Neye aktaracaklar dedin?
Flash disk, flash disk.
Evet, flash disk. Yani elden transfer edecekler. Dünyanın herhangi bir yerinde nakite dönüştürebilir olacak.
Tamam, tamam biz de burası. Biz de burası Cem.
Haydi kardeş, haydi.
Abi toparlan. Toparlan abi.
Fena patlattılar.
Çok kayıp var mıdır abi?
Fena patlattılar. Vardır tabii. Vardır tabii. Kanı bozuk bunların, kanı bozuk. Karşımıza çıkmaya cesaretleri yok. Ama sen beni biliyorsun, sen beni biliyorsun. Ölürüm, yine de kanımızı yerde bırakmam ben.
Bırakmayalım abi. Bulalım. Bulalım şerefsizleri.
Çok yaralı var. Buraya destek lazım. Daha fazla ambulans lazım.
Anne Twitter'da yazanları gördün mü?
Haberiyle sizlerin karşısındayız.
Başta patlama olmuş. Bir sürü ölü ve yaralı varmış. Susar mısınız?
Bu akşam derbi maçının oynandığı stadyuma teröristlerce bombalı saldırı gerçekleştirildi.
Sesini açayım mı? Hayır.
İlk alınan haberlere göre 12 can...
Hayır.
Abi, abi iyi misin?
İyiyim, iyiyim Yusuf. Sen nasılsın?
Abi kafan?
İyiyim, boş ver beni. Sen nasılsın? Türkoğlu nasıl?
İyiyim ben. Türkoğlu'nu komiser götürdü. Ya kimliği açığa çıkmasın diye ses edemedim. İki tane militan indirmişler. Türkoğlu birini kafasından vurmuş. Komiser de indirmiş birini. Hastaneye götürmüşler ama sağ çıkar mı bilmiyorum.
Var ya bu Haptor'u bulmak. Bu Haptor'u bulmak bana namus borcu oldu. Bu millet için, bu masum insanlar için. Bunların hepsinin hesabını soracağım. O var ya, ölmediğine üzülecek. Ölüm ona armağan olacak. O şerefsize.
Hadi sen git konuş git.
Efendim canım?
İyi misin? Televizyonu gördün mü? Neredesin?
Gördüm, görmez olur muyum? Esra, bir iki saat evde olurum ben. Sonra konuşalım olur mu?
Aa, bir dakika, iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim canım benim, iyiyim, iyiyim. Merak etme canım benim.
Tamam. Tamam hayatım. Öpüyorum. Tamam, bekliyoruz.
Tamam canım, öptüm.
Arkadaşlar sedye alalım oraya, sedye. Geliyor sedye. Çabuk olun, çabuk.
Hadi gidelim.
Olay yerine çok sayıda ambulansın ulaştığı, yaralıların çevre hastanelere götürüldüğü bilgisi de şimdi geldi. Olay yerinden çok acı görüntüler elimize ulaşıyor.
Allah'ım korkunç bir şey.
Sağlık çalışanlarının yaralılara en hızlı şekilde müdahale
Sen yardım et.
Anne babam iyi miymiş?
etmek için var güçleriyle çalıştığı gelen haberler arasında.
İyi, iyi kızım. İyi, merak etme. Baban iyi.
Olay yeri güvenlik güçlerinin sıkı koruması altına alınmış durumda.
Baba nerede kaldın? Bir saate gelirim dedin. Kaç saat oldu?
Geldim kızım, geldim. Korkut Ali evde mi?
Yok, o da geç kaldı. İşi varmış.
Senin bugün olanlardan haberin yok.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Haberleri aç.
Haberleri mi?
Ölü ve yaralı sayısında artış olabileceğinden endişe ediliyor. Olayla ilgili güvenlik güçleri geniş çaplı bir
Eyvah eyvah.
Kim arıyorsun?
soruşturma başlattı.
Korkut Ali'yi arıyorum.
Patlamanın hemen arkasından teröristler tarafından bir
Bırak şimdi arama. İşi varmış çocuğun.
Ama...
tehdit videosu yayınlandığı bilgisi ise şimdi elimize ulaştı.
Kızım arama. İşin var diyorsa işini yapsın. Nerede çalıştığını unutma.
Güvenlik güçleri faillerin yakalanması için çalışma başlatırken teröristlerin kaçamaması için
Onun gibiler sayesinde ülke güvende. Herkes huzurlu uyuyor.
Hadi otelden ayrılalım.
İstanbul'da sıkı güvenlik önlemleri alındı.
Pardon.
Sorun yok.
Thank you.
Have a good one.
See you.
See you. Bye.
Cem verisi çalışıyor mu?
Harikasınız. Aktif durumda. Unutmayın 3 saat pil ömrü var. Yanınızdaki tablette bulunan GPS uygulamasına vericiyi tanımlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz.
Tamamdır.
Can kaybı çok muymuş, haber var mı?
Sen geç hele bir otur bakalım, bir sabret. Tamam mı? Bekle burada.
Bir şey soruyorum. Can kaybı çok muymuş? Haber geldi mi?
Canan komiserim yapacak sorgunu, tamam mı? Azıcık sabret, otur. O gelince konuşursun.
En azından şunu çıkartır mısın? Adam mı öldürdük?
Öldürmedin mi?
Bombacıyı öldürdüm. Ne yapsaydım?
Kardeşim tamam, güzel yaptın. Öldürdün, vurdun. Okey, tamam mı? Sen polis misin?
Güvenlik şefiyim.
Tamam, güzel. Canan komiserim gelince tane tane her şeyi güzelce anlatırsın. Bu arada yalan yok. Ellerine sağlık.
Gülümse.
Güzelmiş bu ev.
Hayır, alamazsın ya.
Cem duyuyor musun? Çok enteresan bir durum var.